Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Ee, yapılan yorumlar ve yapılan haberler kullanılan cümlelerin maksadını çok aşan şekilde yapılıyor. Yani oradaki açıklama, oradaki konuşmada her şeyden önce ben şunun altını çizdim. Bunlar benim kişisel görüşümdür ve bunlar Avrupa Birliği'nin Kıbrıs'a karşı tutumu için söylenmiş sözlerdir. Yani Avrupa'nın Kıbrıs'ı sanki eritebilirmiş, Kıbrıs adasını bir bütün olarak kendi içinde, kendi tahakküm altına alabilirmiş gibi tavrına karşı Türkiye'nin Kıbrıs'a ne kadar bağlı olduğunu göstermek, Türk halkının, Türk milletinin Kıbrıs'a ne kadar bağlı olduğunu göstermek ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ne kadar bağlı olduğunu göstermek üzerine vurgulanmış cümleler bunlar. Ama bunlar maalesef bir takım medya tarafından çarpıtıldı, başka noktalara götürüldü ve sanki Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhur Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin kalbini kıracak şekilde medyaya servis edildi ve rencide edildi. Her şeyden önce şunu söyleyeyim, oradaki kardeşlerimiz, oradaki dostlarımız, oradaki soydaşlarımız şunu çok iyi bilsinler ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kalbi çapan, çarpan herkesin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti birinci olarak aklındadır. Yani hiç kimse K K T C'den vazgeçelim de başka bir formül uygulayalım, başka bir yöne gidelim veya Avrupa ile birlikte onlarla veya onun haricinde başka bir yöne doğru kayılsın gibi bir düşünceye sahip olamaz. Bakın şunu çok açık söyleyeyim, hepimizin ailesinde şehitler var. Biz K K T C'yi kurmak için şehitler verdik hep birlikte. Oradaki kardeşlerimiz, oradaki abilerimiz, oradaki soydaşlarımız, akrabalarımız ve ana vatandan yavru vatana giderek bizler, ailelerimiz, hepimizin ailesinde Kıbrıs şehitleri var. Dolayısıyla bu tip çarpıtmalar hiçbir yere varmaz. Bunlar Avrupa Birliği'ne karşı söylenmiş laflardır. Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki özellikle e, kardeşlerimiz, soydaşlarımız, abilerimiz, herkese şunu belirtmek istiyorum ki bu haberlerin yanlış servis edilmesinden dolayı kalpleri kırıldıysa haklarını helal etsinler. Ama şunu da bilsinler ki K K T C'nin varlığı her Türk vatandaşı için esastır. Biz tekrar ediyorum, her aileden bu ülkede Kıbrıs şehitleri var. Orada şehitler var. Dolayısıyla bunları çarpıtıp da sanki farklı bir yöne çekmek isteyenler, ben bunların farklı bir amacı olduğunu düşünüyorum. Ee, esas nokta, esas olan şudur ki içinde Türk Cumhuriyeti geçen iki devlet var dünyada. Ve bu iki devlet yavru vatan ve ana vatan birlikte var olan ve ilelebet birlikte var olacak devletler. Dolayısıyla hiç kimsenin bu konuyu farklı bir noktaya çekmeye, çarpıtmaya hakkı yok. Ben